Herkese selam, bu filtreyi deniyoruz. Almeida mı, Olympiakos mu? Olympiakos. Arsenal mı? Sanırım bu Brezilya takımıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ya da Arjantin. Arsenal'ı seçtim. Los Angeles mı? Diğerini bilmiyorum. Los Angeles. Juventus. Dinamo Kiev mi? Lille mi? Lille'i seçtim. Arsenal mı? Salzburg mu? Arsenal'ı seçmiştik zaten. O yüzden Salzburg'u seçtim. Monza mı? Bayern Münih mi? Bayern. Wolfsburg ve Wolverhampton, arada kaldım ama Wolfsburg'u seçtim. Orada direkt Arsenal'ı seçmiş oldum. Ama zaten onu seçecektim. Juventus. Lille mi? Salzburg mu? Şu an ligde hangisi daha iyi? Tam bir bilgim yok ama genele bakacak olursam Lille'i seçtim. Bayern. Arsenal mı Juventus mu? Juventus, Bayern ve Bayern'i seçtim. Siz ne düşünüyorsunuz?